Ah, geldim. <laughs> Kardeşimi kurtaracağım bugün. İnşallah bugün kurtarırım. Ne güzel. Yine hayaletler. Ama ama silahtaki yerdekiler koşuyordu. Bunlar uçuyor. Oh. Büyücüler. Yok saniye, şurada iki tane silah var. Biri bu, biri de bu. Oh. Gel bakalım ne işe yarıyor. Oo, tek atıyor. Bakalım sen ne işe yarıyorsun? Hı. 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 Ölün. Ya kardeşim kaybolduysa her şey için yaparım. Kendimi bile önüme atarım ben. Onun için. Hmm, büyücü. O kafasından vurdum. Ve boya. Neyse. Hemen çıkayım buradan. Kahramanımız büyücüyü yakalar ve ona her şeyi anlatmasını söyler. Büyücü ise her şeyi yalanla anlatır. Eskiden çöp değildi buralar. Ama canavarlar çoktu. Ülkemizi onlar yok ettiler. Ve burayı ben küp yapmak zorunda kaldım. Kahramanımız ona inanır. Ve onun yaratıcı olduğunu düşünür. Ama ona der ki seni evine götürebilirim der. Onu böyle bir portal açar. Kız der ki final, hadi eve gidelim. Büyücü ise içine der ki asla evlerine dönemeyecekler der. Oradan portala girer girmez kahramanımız bunun bir yalan olduğunu anlar. Ve geldiklerinde etraf uzaylılarla dolu olurdu. Allah belasını versin o büyücünün. Nereye Allah? Bir vurdu lan beni. Bu mu vurdu lan? O mu lan? Bunlar mı yaşıyor burada? Aha, uzaylılar. Ne bunlar? Bir ara bir kere gördüm sizi, bir de burada görüyorum. Ben size alışığım. Ben sizden korkmuyorum artık. Ben buradan söyleyeyim size. Korkuyorum gibi dalmayın bana. Sizi kendi silahlarınızla yok ederim. Uuu. Buradan vururum ulan sizi.
Çok eğlenceli bunlar burada oynamak. Hı. Baba nerede yok? Güzel. Hı. Evet. Fake atarım oğlum, ben herkese fake atarım. Ha işte böyle yani. Neyse biz gidelim. Kahramanımız burada yaşayanları bulur ve yaşayanlar onlara gelir gelmez hemen şu uzay kıyafetini girin, giyin der. Daha sonra ise onlara der ki şu U F O'ya binin. Bu size evinize gitmek için bir bilet olacak derler. Onlar hemen gemiye binip indiklerinde yana yana aşağı inerler. Neyse ki kimseye bir şey olmaz aşağı indiklerinde. Ama askerler onları uzaylı sanarlar. Ah, ah geldim. Kardeşimi belki buradaki kişiler bilebilir. Hey kardeşimi bile... Ne? Aa, oh, başım. Bunlar bana ateş ediyor. Siz terörist misiniz yoksa? Ama buranın askerleri terörist olamaz ki. Uzaylıyı öldürün. Ne? Onlar beni uzaylı sanıyorlar. Uzay gemisi bulamadılar bile. Beni U F O'ya bindirdiler anca. Evet. Ah. Burada beni çok kolay görüyorlar. Oh ayağım. Ah. Ah. Kardeşim için hala konuşacağım ama yine oraya geliyor. Üzgünüm kardeşim. <laughs> Çok üzgünüm kardeşim. Seni çok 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 seviyorum. Umarım kendin kaçarsın. Aa! Hı? Nasıl ölmedim? Doğru ya, sen yaşatabiliyordu. Bu sana ya. Bu kişiler bana içeride bir sürü uzay silahı var demişti ve bu helikopter olmuşlar. Vay canına. Uzay silahlarına bak, çok güzel. Sizi şimdi bitirdim ben. Geberin lan. Uhuhu, işte böyle.
Hiç mi kardeş gücü duymadınız? Hepinizi öldürürüm ulan. Siz bana bomba mı attınız lan? Ben de size atayım bir günde. Değil mi? Bam. <laughs> Siz beni ne sandınız oğlum? Siz beni fakir mi zannettiniz lan? <laughs> He? Biraz da seni deneyelim dostum. İşte biri geliyor. Ama yenileceğini bilmiyor. Evet. Kahramanımız zar zor kurtulmuş. Kız neredeyse bayılıyormuş neredeyse. Ama neyse ki orada jetpack bulur kızına ve hemen ona bindirir. Kendisi de kendi jetpack'ine biner. Ve orada bir ev görürler. Evin içine girdiklerinde kimseyi göremezler ama daha sonradan adam çıkar. Ah, misafirler geldi. Ben sizin yardımcınızım. Bir oyun kodluyordum. Ama bir anda o kod hata verdi. Ve bug, baş, bug oyuna girdi. Ve herkesi küp yaptı. Kahramanımız dedi ki ona izin ver de şu bug'ı yeneyim diye cevap verir. Kusura bakmayın. Ve hemen bug'a, bug'ı yenmek için savaşmaya gider. Vay canına, şirin bir şarkısı var ama hangi mantıklı geldi dersin. Oo, oo, oo. Beni durdurabileceğini sevenler var ya. Beni asla durduramazsın kardeş. O büyücü. Bu onun yaptığı her şeyi buglamış. Bug dünyasında galiba. Ama yapımcının yaptığı oyun bir hayatta kalma oyunu. Gelin hayatta kalmayı ben bilirim. yirmi beş tane var şurada. Daha gider. Her zamanki gibi işe yarar. Ama bazen miş. Onu öğrendik. Artık. Şimdi sen de siz de bug'da öleceksiniz.
Ses. Hala oluşuyorlar yuh. İşte buna inan oh canım. Seni sona saklayamam. Bir kardeş meselesi vardı da. Hadi köpek canlan. Sana ihtiyacım var. Oh. Oh. Oh, oh, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Korkulu bir yerdeyim. Size bir şey diyeceğim. Havanızdan bomba atsam hoşlanır mıydınız? Burada beş tane kaldı. Rahatladım. <laughs> Kardeşimi bugün kurtaracağım ulan. Nah. Siz hala içinizden nah diyorsunuz. Ama nah değil. Sizsiniz ya. Bir tanesi öldü. İkincisi de öldü. Bitti. Sakin ol. Sakin değil bu çocuk. Öldü mü? İşte orada bak. Kardeşimin yerini bu söylemez. Kesin bunun için. Ana. Oh. Bak çok güçlü. Bundan kaçmanın bir yolu var mı? Yok bence. Bence de yok bundan kaçmanın yolu. Aa! Sakin ol dostum. Sakin ol ha. Slenderman gibi ışınlanıyor. Uğraşıyor, bana mı öyle geliyor? En iyisi şöyle uçayım. En mantıklısı bu. Azıcık da silahın sesini açsam güzel olur mu? Biliyor muydum bak benim silahımın sesini açma var. Hemen göstereyim size. Yok kıstım yanlışlıkla. <laughs> Bekle. Silahı durdurdum. İşte böyle açarım lan sesini. Gördün değil mi? Nasıl da açıyorum.
Bir oyunda olduğum için durdurma simgesi geldi za. Neyse artık şununkini de kısayım. İşte öldürdüm. Sana geliyorum kardeşim. Sana. Kahraman. Kahramanımız Bug'ı yener. Ama ne onu yakalar Bug. Ve ne yapar tabii ki de kardeşini gönderdiği yer bilgisayara gönderir. Ha, neredeyim ben? Beni Bug da buraya göndermiş olmalı. Dur saniye. Burada bir ev var. Kardeşim. Seni buradan çıkartacağım. Öl.
Vay be, demir kılıcım bu varmış burada.
Evet. Buradan çıkmanın yolu var mı? Sen bana söyle.
Ben bilmiyorum. Kötü şey, kişiler vardı. Evet, beni bir yerden getirdiler ve burada bir tabela yazdılar. İnternetteyim şu anda. Kendim
Oo. Çok güçlü bir yaratık şu. Sadece ikimizi değil.
Bak, krallar orada.
İyi bir fikrim var. Kırdım.
Alo.
Kurtulduk.